Arslanlı Alçı Muhabbet Pazarı programını sunar.
Eğitim işledikçe eğitimle ilgili problemler bitmiyor. Geçenlerde Sivas'ta da yine bir lise öğrencisi, bir kız çocuğumuzu darp etmişler.
Problemler bitmez. Çünkü bu eğitim politikası ya da eğitim felsefesi millileşmedikçe, bize ait olmadıkça, yani adından öte gerçekten milli ve manevi ruhumuza temas etmedikçe, çocuklarımıza tarihini ve mukaddesatını öğretmedikçe, onunla tanıştırmadıkça maalesef bu haberleri biz duyacağız. İnsanlar bizim medeniyetimize muhtaç. Biz medeniyet bile diyemeyeceğimiz Batı'nın tırnak içerisinde çağdaşlığının peşinde bir aşağılık kompleksiyle koşuyoruz.
Mavi T V YouTube kanalından herkese merhabalar. Yine bir Muhabbet Pazarı programında karşınızdayız. Değerli kıymetli hocam Ömer Atalar Bey ile beraber. Ee, hocam eğitimden başlamıştık.
Ve devam ediyoruz.
Eğitime devam edelim. Ee, niye? Çünkü biz eğitim işledikçe eğitimle ilgili problemler bitmiyor. Geçenlerde Sivas'ta da yine bir lise öğrencisi, bir kız çocuğumuzu darp etmişler. İşin ilginç tarafı öğretmenler de bakıyor, müdahale etmiyorlar. Kendi arkadaşlarım artık orada diğer sınıftaki arkadaşlar mı bilmiyorum. Ee, sorunlar büyük. Ee, bir de iki bin yirmi beş biliyorsunuz devletimiz tarafından aile yılı ilan edildi. Ee, biz eğitimin zaten ailenin içerisinden geleceğini, olacağını söylemiştik. Bununla alakalı neler söylemek istersiniz hocam?
Evet, yani eğitimle ilgili problemler bitmez. Çünkü bu eğitim politikası ya da eğitim felsefesi millileşmedikçe, bize ait olmadıkça, yani adından öte gerçekten milli ve manevi ruhumuza temas etmedikçe, çocuklarımıza tarihini ve mukaddesatını öğretmedikçe, onunla tanıştırmadıkça maalesef bu haberleri biz duyacağız. Zaten hatırlarsınız biz birkaç haftadır eğitimi çekiyoruz. Eğitim programları ile ilgili konuşmaya çalışıyoruz güç nispetinde. Dedik ki her şeyin temelinde bu var. Merkezi eğitimi almazsanız, biz eğitim diyoruz, bazı arkadaşlar belki bunu yanlış anlayabilirler. Tekrar bunu biraz düzeltme, evet, ihtiyacı hissettim ben.
Hatırlatalım, evet.
Çünkü biriyle dün konuştum, ya hocam eğitim de işte falan matematik, fizik, kimya, Türkçe zannediyor dediğimi. Biz öğretimden ziyade eğitimi farklı olarak bir incelemeye tabi tuttuk ve biz bunu ahlaki eğitim noktasında hem öğrenci açısından hem öğretmen açısından hem ebeveynler açısından aile yılı dediğiniz gibi ilan edildi.
Elbette. Elbette.
Hem idareciler açısından bir ahlaki duruş, bir ahlak e, temsili, mümessili olarak işlemeye çalışıyoruz. Yani bizi biz yapan değerlerin tamamını biz eğitim içerisinde inceliyoruz. Tarihimizle, coğrafyamızla, dilimizle, kültürümüzü, medeniyetimizi, mukaddesatımızı kastediyoruz. Yani bunlardan bilgi verip bunlar noktasında gençliğimizi eğitmekten bahsediyoruz. Bahsettiğimiz konu bu. Yani sadece böyle farklı fenni alanlarda, müsbet ilimlerdeki eğitimden bahsetmiyoruz. Buyurduğunuz gibi maalesef yani gün geçmiyor, hafta olmuyor ki bunlarla ilgili her ilde öne çıkan, bildiğimiz veya bilmediğimiz, bunlar sadece buzdağının görünen yüzü.
Tabii ki, tabii ki.
Birçok yerde inanın, yani belki bu konunun üzerinde biraz durulsa çok çok farklı sorunlar çıkar. Biz geçen hafta da biraz ifade etmeye çalıştık. Yani aile içerisindeki şiddetten öğrencilerin işte bu kendi aralarında kendilerince tabir ettikleri tırnak içerisinde zorbalıklara kadar, trafikteki ahlaktan ticaret hukukuna kadar, insani ilişkilerimizden hayvanlarla olan münasebetimize kadar, yani onlara ettiğimiz eziyetlere kadar her alanda, hayatımızın her noktasında o alanla ilgili bir eğitim gizli. Ve bu eğitim aslı itibariyle bizim binlerce yıllık devlet geleneğimizin içerisinde geçmişte en iyi şekilde işlenmiş. Fakat son tazminattan sonra yani yaklaşık iki yüz iki yüz elli yıldır bir kimlik savrulması yaşayan milletimiz, devletimiz yani diyelim, maalesef diyelim, kendi kimliğini bir orada bir burada bulmaya çalışmış. Fakat kendi özüne, kendi köküne rücu etmemiş, edememiş, ettirilmemiş veya bir e, kimlik suikastçısı diyelim, Batı tarafından özellikle, Batılılar tarafından kendi kimliğine suikast ya da intihar girişiminde bulunmuş. Çünkü onlar bir suikast planlamış ama maalesef tetiği biz içeridekiler olarak kendimiz çekmişiz yani. Ve kendi kimliğimizi yok sayan, kökümüze küskün olan bir millet oluşturmaya sanki azmetmişiz gibi öyle politikalar yürütmüşüz. E son yıllarda yapılmaya çalışılan bir şeyler yok mu? Var. Fakat bunları ben e, merkezden çevreye doğru yayılmış halde görmüyorum. Kendi şahsım olarak düşüncem bu. Yani mış gibi yapıyoruz. Biz şimdi bir e, buyurduğunuz gibi bu yılı aile yılı ilan ettik.
Evet.
Öncesinde İstanbul Sözleşmesi ile vesaireyle o kadar ailenin temelini maalesef yerinden oynatacak deprem meydana getirecek sekiz dokuz on şiddetinde. Yani yıkıntısı belki enkazı kaldırılamayacak hale getirilecek hareketler veya hatalar yaptık ki hala yapmaya devam ediyoruz. Yani ben şu sabah programlarında, şu dizilerde, şu reklamlarda Allah aşkına yani bizi biz yapan Türk ve Müslüman kimliğimiz, bunu ırkiyat anlamında demiyorum.
Çok çirkin şeyler, çok çirkin şeyler.
Bizi tanıyanlar az çok bilir. Biz bir millet olarak Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla, Acemiyle, değil mi?
Lazıyla, Çerkeziyle kendimizi bir kimlik altında tanımlamış bir milletiz. Bu milletten hiçbiri de ırkiyet anlamında kendini böyle veya öyle tarif etmiyor ama bu bayrak altında bir Türk milleti vasfıyla dışarıya giden bir Türk de olsa onun ötesindeki kimliğiyle de Müslüman bir şahsiyet olarak bizi biliyor. Bütün dünya Türk deyince Müslüman anlıyor. Yani bunu böyle parantez içerisinde belirtmek isterim. Bizi biz yapan unsurları yitirdiğimizden beri biz toplumsal olayların patlamasıyla, artmasıyla sürekli yüz yüzeyiz. Kamudaki yolsuzluklar, zimmete para geçirmeler, ihale vermeler, işte TOKİ'lerde şurada burada herkesin doğru veya yanlış bilmiyorum, yalan veya iftira. Fakat milletin bir şekilde telaffuz ettiği, sürekli yıkılıp, yıkılıp yapılan kaldırımlar, yollar, elektrik direkleri, bağlar, bahçeler sanki çok yani güçlü bir ekonomimiz varmış gibi. Bir türlü bitmek tükenmek bilmeyen altyapı problemlerimizden tutun. Kadın cinayetlerini nasıl önleyeceğiz? İşte trafikteki kurallara nasıl uyacağıza kadar her şeyde sürekli bunu telaffuz ediyoruz. İşte Sivas'ta yaşanılan bir kız çocuğu, gencecik kız bunlar. Ve yani görüntüleri izlediğim kadarıyla yüzlerine birbirlerinin, o kızın daha doğrusu vuruyorlar. Yüzde bir iz meydana getirebilir. Allah korusun kız çocuğu hiç umurlarında değil ve bunu o kadar vahşice yapıyorlar ki.
Evet.
Ben bunu maalesef Elazığ'da Fırat Üniversitesi'nin içerisinde de farklı yönlerden duydum ve gördüm. Yani inanın ben bazen evimden, lojmandan çıkıp fakülteye doğru yürürken diyorum ki inşallah birilerinin böyle küfürüne, kafirine, absürt davranışlarına rastlamam. Böyle huzur içerisinde okula kadar yürürüm. üç beş dakikalık yolda inanın ki bu düşünceyle bazen okuldan eve, evden okula yürüyorum. Çünkü erkeği kızı o kadar galis küfürler, o kadar müstehcen tavırlar maalesef. Yani bir insanı insan yapan unsurlardan uzaklaşmış, dışarıdan bakılınca bir Türk Müslüman kimliğini taşımayan bir Türk devleti haline gelmişiz. Ha, bu noktada aile yılının inşallah, hani aile yılından bahsettiniz, İnşallah mış gibi yapılmaktan öte gerçek değerlerimize temas eden bir yıl olmasını ümit ediyorum.
İnşallah. Dokunuşlar olur inşallah hocam.
Evet, yani bana üzüntü veriyor. Hakikaten ben Cumhurbaşkanı'nın hassasiyetleri olduğunu düşünüyorum. İyi niyetle bir Müslüman olarak bunu düşünmek zorundayım da. Fakat Cumhurbaşkanımızın dahi çıkıp ya bu sabah programları, bu diziler, bu reklamlar nasıl olacak demesi beni çok düşündürüyor ve üzüyor. Yani ülkenin başındaki kişi dahi böyle bir durumdaysa bizlerin durumu ne olacak? Yani dün bir e, üniversiteden profesör hocamız da yine bu memleketin ahvalini dertleşirken Söyleşirken, konuşurken ya dedi hocam sen eğitimden falan filan dem vuruyorsun ama işte şöyle böyle bu iş düzelmez. Çok ümitsiz bir e, konuşma gördüm, bir tavır gördüm kendi, pardon, <coughs> kendisinde. <coughs> Üzüldüm. Yani ümitsizlik Müslümana yakışmaz.
Tabii ki.
Biz Müslümanız elhamdülillah. Asla ümidimizi kaybetmemeliyiz, etmeyiz. Yani e, Allahu Teala'nın bize verdiği imanın şiarına ters bu yani.
Tabii ki.
Biz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı Rabbimizin,
Herkes aslında elinden geldiğini, hani karınca kararınca mevzusu yapılırsa bu iş niye düzelmesin ki hocam?
tabi bize düşen zaten o, gerisi hidayet Allah'ın elindedir.
Evet. Evet, amenna.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Rabbimiz, onu söylüyordum. Hazreti Ebubekir Efendimiz de hicret ettirtti. Yani hicret ettiler. Allahu Teala'nın muradıyla, emriyle. Sonra onları o profesyonel katil müşriklerden bir mağaradaki, değil mi, önüne setrettiği örümcek ağıyla muhafaza etti.
Evet, korudu.
Yani Rabbimiz bir örümcek ağıyla peygamberini korudu. Bize bir şeyler anlatıyor. Nazarı ibretle bakabilirsek hadiseye. Ondan sonra onlar Medine'ye gittiler ve büyük bir İslam devletinin temellerini attılar. En zor, en kötü şartlar içerisindeydiler. En müşkül durumdaydılar. Ama bugün milyonlarca, milyarlarca Müslüman var elhamdülillah. İşte o çağrının eseridir. Bugün Hazreti İbrahim'in çağrısının eseridir. Beytullah'ın etrafı hiç boş kalmıyor. O günden bugüne. Ama o ilk gün ne demişti? Ya Rabbi ben buradan insanları hacca çağırayım. Sen öyle emrediyorsun ama benim sesimi kim duyar ki? Kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerde. Emrinle ben bu binayı yaptım. Fakat ben buradan seslensem kime sesimi duyuracağım? Sen seslen dedi. Duyuracak olan benim. Bizim derdimiz bu. Buralarda, her yerde. Bu işle dertlenmek ve sesimizi çıkarmak.
Yani izniniz olursa şunu söyleyeyim hocam.
Estağfurullah.
Ee, hani bizi izleyenler, ya biz elimizden geleni yapalım, takdir zaten Allah'ındır.
Ve yayılmasını istiyoruz.
Evet, evet.
Tabii her şey Allah'ın elindedir. Hidayet de Allah'ın elindedir. Yayılması da. Belki Cumhurbaşkanı'nın, bizi yönetenlerin de böyle seslerin fazlaca çıkmasına ihtiyaçları vardır.
Elbette.
Onlara bir güç vermiş oluruz. Yani idarecilere, yönetenlere. Hem de biraz kendi kendilerinin de farklı bir şekilde sorgulama imkanı, bir aynası, haşa haddimiz olmasa da, ama insan bir işin içerisindeyken, merkezindeyken belki bazı şeyleri göremez. Bir iki adım geriden bakanlar daha fazla portreye hakim olabilir. Daha fazla yaygın bir görüş. Biz halkın içerisindeyiz, üniversitedeyiz. Eğitimin, gençliğin sürüklendiği noktayı görüyoruz. E, müşahede ediyoruz bunu ve içimiz sızlıyor. Yani bir derdimiz var bizim. Ve bu milli maarif meselesi, milli kültür meselesiyle beraber e, yoğrulmazsa, bir arada işlenmezse yine tam yerinde bir e, adım atılmış olmazmış gibi yaparız.
Eyvallah.
Ankara'da bir toplantı yapılır.
İşte e, talim terbiye kurulları, maarif davası ile ilgilenen şeyler kurulmadı mı? Kuruldu böyle şeyler. Fakat bunlar kendi aralarında yapmış oldukları toplantıların sahadaki aksini ne kadar doğru bir şekilde alıyorlar? İşte orada bir sıkıntı var.
Evet.
Yani nereden biliyorsun? Sıkıntı görünüyor. Yani hiç bizim bir şey ispatlamamıza gerek yok.
Tabii ki. Tabii ki.
Gençliğin haline, oturmasına, kalkmasına, ideallerine bakın, görün.
O da
Gençliğin suçu da değil. Ben bunu yani yanlış anlamayın. Gençleri suçlamak için söylemiyorum. Bilakis kendi nefsimden başlamak üzere, herkesin, her ebeveynin kendinden başlamak üzere, ondan sonra kademe kademe öğretmenlerin, üniversite hocalarının, devletin, eğitim politikalarının tekraren çok ciddi anlamda sorgulanması ve iyileştirilmesi gerektiği kanaatindeyim yani. Buyurun.
eyvallah. O da sizin dediğiniz gibi yani e, bu kamuoyuna yansıyanları biz görebiliyoruz.
Tabii.
Yani bir de yansımayan e, bir haber olduğumuz o kadar çok olay var ki, evet maalesef.
Ne kadar çok olay var. Hepsinin temelinde de bu ahlaki eğitim var.
Evet.
Yani biz gençlerimizi, inanın ki suç bizde, tanıştırmıyoruz. Yeterince ilgilenmiyoruz. Çocuklar ilgisizlikten fark edilmek için ben deistim, ben şuyum, ben buyum, ben şöyle düşünüyorum diye düşüncelerini farklılaştırıyorlar. Görsel anlamda kendilerini farklılaştırıyorlar. Bir farkındalık oluşturmak istiyorlar.
Maalesef.
Bir ilgi istiyor.
Dikkat çekmeye çalışıyorlar.
E, söylüyorsun, aynen söylüyorsun. Ya diyor ki ben para veriyorum, pul veriyorum, altında arabası var canım, neyse özel hoca tuttum.
Bu değil ki. Bu değil ki.
Hepsi maddi anlamda bir temasa aslında maalesef anne babanın başından atmasına yönelik adımlar.
Maalesef.
Bir eğitim koçu da tuttum, bir bilmem işte şey koçu da tuttum, hayat koçu da tuttum vesaire.
Maalesef.
E niye? Sen yok musun?
Evet.
Çocuk ondan değil senden almalı. O eğitim koçu ne kadar milli ve manevi değerler hassasiyeti içerisinde. Ve biz sadece bu konuları ekonomik özelde, sanayide, tarımda, hayvancılıkta, ticaretin farklı farklı alanlarında, yani ekonomi temelinde bakın, ülke gündemine bakın, ya magazin ya ekonomi gündemi.
Maalesef.
Geçmişte sadece magazindi. Şükür şimdi ekonomi falan da hiç değilse o e, diyelim fütursuz e, şeyler biraz e, konuşmalar veya görüntüler, e, müstehcen yayınlar azaldı. Yani bitmese de. Fakat sonu kesilmiyor ve hepsi aile yılı diyoruz, konuşalım bunları. Öne çıkardığımız mevzular bu, bununla ilgili mevzular oluyor. Halbuki bizim merkezimizde, devletin politikasının merkezinde eğitim olmalı.
Elbette.
Bu eğitimin e, Hakan Bey, öğrenci özelinde olması gerekiyor. Köylünün eğitimi, şehirlinin eğitimi, halkın eğitimi, halk eğitim merkezleri, ebeveyn eğitimleri, ticaret ahlaki durumlarının eğitimleri, insani münasebetlerle ilgili eğitimler, adab-ı muaşeret kuralları, görgü kuralları eğitimleri, hoca talebe, hepsi o kadar derin, o kadar fazla çalıştaylar yapılıp bunların gerçekten merkeze alınması gerekiyor ve bunların merkeze alınırken işte bizim anayasamızda olduğu gibi birisi İsviçre'den, diğeri Fransa'dan, öbürü İtalya'dan değil.
Aile içi eğitimler.
Medeni hukukumuz şuradan gelmiş, ceza hukukumuz buradan gelmiş. Yani düşünebiliyor musunuz? Zaten bu, bu profili gösteriyor. Bizi yapmaya çalıştıkları batılılaşma, tırnak içerisinde batılılaştırma. Neden? Bizim asil, kudretli, elhamdülillah Müslüman kimliğimiz varken, bu kadar köklü bir tarihimiz ve geçmişimiz varken insanlar bizim medeniyetimize muhtaç. Biz medeniyet bile diyemeyeceğimiz Batı'nın tırnak içerisinde çağdaşlığının peşinde bir aşağılık kompleksiyle koşuyoruz. Tazminattan beri durum bu. Tanzimattan beri <laughs> tazminat diyorum. Tanzimattan beri durum bu.
Evet.
Yani yazık bu memlekete bunu mutlaka uyandırmak, yerli yerince yerleştirmek gerekiyor. Öyle ki yani bunu her alanda yapmalıyız. Sürekli korkuyoruz. Darbeler yine mi gelecek? Rövanşist duygularla şöyle mi olur? Devletin kurumsal yapısını oturtmak sadece ceberrüt anlayışla olmaz. Bir ceberrüt anlayış yerini başka birine bırakırsa Allah korusun gelen gidenden intikam alır. Sürekli bu bu şekilde devam eder gider. Ama ahlaki bir toplumun genelinde umuma sair bir ahlaki duruş olursa ve bu duruş bizi biz yapan unsurlar üzerinde inşa edilmiş olursa, temelleri bizim tarafımızdan, Fransa'dan şuradan buradan gelen eğitim modelleriyle, değerler sistemiyle falan değil, bizim kendi değerlerimizle, nebevi ahlakla olursa inanın ki bizi Avrupa model alır, Amerika model alır, zaten almış, farkında değiliz. Osmanlı'yı onlar almış, Selçuklu'yu almış, fakat bizi kendimize küstürmüşler. Şehirlerimiz bizi yansıtmıyor. O korkularımız var. Mesela işte şöyle olacak, yarın bir gün bir hükümet gelir, şöyle yapar, size böyle yapar. Herkes pozisyondan korkar olmuş. Ha kendini koruyacak kendilerince şeyler bulmuşlar. Onların arkasına sığınıyorlar. O da samimi, evet samimi olmuyor.
Argümanlar, evet.
Ordunun dahi eğitilmesi gerekiyor. Bu noktada ama. Yani bir peygamber ocağı ruhuyla yeniden eğitilmesi gerekiyor. Ben naçizane bu kanaatteyim. Eğitim olmadan mış gibi yapılarak, yani sabah programlarını şunu bunu görselleri değiştirmeden toplumda siz aile ile ilgili istediğiniz kadar her yıl aile yılı ilan edin.
Dar bir kesime yapmış olduğunuz birkaç tane yürüyüş, gösteri, program, sergi, birkaç kişiyi konuşturmak hiçbir şey çözmez. Topluma temas etmek lazım. Neyle yaparsınız? Sosyal medyayla. Neyle yaparsınız? Televizyonla. Neyle yaparsınız? Gerçekten şuurlu bir eğitim politikasıyla. Gerçek bir ailenin altyapısını daha aile oluşmadan gençlere aile hukukuyla, aile adabıyla, eşlerin birbirine karşı olan sevgi ve muhabbetlerinin önemiyle ilgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve bizim kendimizde olan büyüklerimizden örnekler vermek suretiyle böyle numune-i imtisallerle yani insan gençlere anlatmak suretiyle bir eğitim vererek ancak yapabilirsiniz diye düşünüyorum yani.
Eyvallah hocam.
Hasılı inşallah öyle toparlamış olayım. Zamanımız da herhalde bayağı geçti, doldu. Bir şey olmaz. <laughs> Kaç dakika oldu bilmiyorum ama inşallah mış gibiden öte bu yıl böyle liselerde zorbalıkları önümüzdeki yıl için söylüyorum belki daha ciddi anlamda bu konuda ben gerçekten Milli Eğitim Bakanımızdan da ümitliyim.
İnşallah.
Düzgün adımlar atmaya çalışıyor. İnşallah iyi olur. Daha böyle mış gibiden öte gerçekçi adımlar atarız diye ümit ediyor. Dua ediyoruz inşallah ve gayret etmeye devam edeceğiz.
Evet.
Eğitimi yine konuşmaya da devam edeceğiz inşallah.
Evet, edelim hocam çünkü en önemli sorunumuz bu.
Evet.
Evet, bir Muhabbet Pazarı programımızın sonuna daha geldik. Bizim programımızın bir özel cümlesi var. Ne alırsan bedava.
<laughs> Eyvallah.
İnşallah bir yerlere dokunabilmişizdir.
Amin.
Allah'ın bereketi hepimizin üzerine olsun.
Amin.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Arslanlı Alçı Muhabbet Pazarı programını sundu.